Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleyküm sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde inşallah İmam Hatip Lisesi Mesleki Arapça kitabının ikinci dersini inşallah okumaya çalışacağız. Birinci derste bir nevi kısa bir giriş yaptık. Ne dedik? Şimdi bizim konumuz aksam-ı sabah. Aksam bölüm demek, kısım demek. Sabah da yedi. Yedi kısım fiil, yani fiillerin kök harflerine göre diyor, cinsine göre yani yedi bölüme ayrılır. Şimdi biz ona dedik ki madem dersimiz bir nevi fiildir ve fiil çeşitleridir. O ilk önce demek bizim fiili tanımamız lazım. Onu anlattık Allah'ın izniyle ismin alametlerini, fiilin alametlerini. Ondan sonra da dedik ki biz bir kelimeye fiil dediğimiz zaman o ya, ya mazi olacaktır, ya müzari olacaktır, ya da emir olacaktır. Onun da Allah'ın izniyle açıklamasını yaptık. Bu derste de inşallah aksam sabahın açıklamasını yapacağız. Büyük bir ihtimal bu dersimiz sadece bununla sınırlı olacak. E, nasip olursa bundan sonraki dersimizde inşallah artık kitabımızın alıştırmalarını, inşallah kitabımızın e, tercümelerini yapmaya çalışacağız. Evet, aksam sabahı nedir? Dediğimiz gibi oradan başlayalım. Dediğimiz gibi bu üçüncü ders büyük bir ihtimal şuradan itibaren artık tercümelerini yapmaya çalışacağız. Ee, aksam dedik bölümdür. Bölüm manasına, daha sonra bölümler, kısımlar manasına gelir. Sabaha da yedi. yedi kısım fiil. Şimdi biz fiili yediye ayırmadan önce sevgili arkadaşlar ilk önce ikiye ayırıyoruz. Yani bir fiile baktığımız zaman ilk önce o fiile şu soruyu soruyoruz. Sahih midir? Mu'tel midir? Mu'tel illetli, hastalıklı demek. Sahih de bir nevi sahih, sağlam demek. Bak ne diyor? Kök harflerinde illet harfi harfleri bulunmayan fiillere sahih fiil denir. Kök harflerinde illet harfleri yani vav, ya, elif bulunan e, fiillere ise illetli yani mu'tel fiil denir. Evet, yine söylüyoruz. Demek ki bizim ilk ayrımımız ne olacak? Bu yediden önce ikiye ayıracağız. Sahih midir? Mu'tel midir? Şimdi sahih olduğu zaman sahih de kendi arasında üçe ayrılacaktır. Mu'tel kendi arasında dörde ayrılacaktır. Toplamda zaten yedi olacaktır. Evet, dediğimiz gibi ona göre artık ayrım yapıyoruz. Şimdi mesela şuradan başlayalım. Salim fiil. Şimdi mesela cema'a fiiline baktığımız zaman ilk soracağımız soru şu. Sahih midir? Mu'tel midir? E içinde vav ya elif olmadığı için ne diyeceğiz? Sahihtir. Şimdi sahih olunca ya salim olacaktır, ya mehmuz olacaktır, ya da muzaaf olacaktır. Şimdi bunları da teker teker inşallah açıklayalım. Demek ki sahih dediğimiz zaman artık şu tabloyla bir nevi işimiz kalmıyor. Ne olacak? Sahih dedikten sonra önümde üç şıktan başka çare yok.
Ya salim olacaktır, ya mehmuz olacaktır ya da muzaaf olacaktır. Şimdi özellikle muzaaftan başlayalım. Muzaaf içinde şedde bulunan fiildir. Bir de dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, bundan önceki derste söyledik. Bu ayrım özellikle fiil mazi baz alarak yapılır. Şimdi mesela biz bundan önceki derste ne dedik? Bir fiil en az üç harf sonu fetha ise fiili mazidir. Bakın bunlar hepsi o şartı tutuyor. En az üç harf sonu fetha, en az üç harf sonu fetha. Bakın dediğimiz gibi biz maziye göre bu ayrımı yapıyoruz. Şimdi mesela şunlara da bakın. Mesela radiye, işte efendim hafe, işte dediğimiz gibi vezene. Bakın üç harf sonu fetha. Biz dediğimiz gibi bu aksamı sabayı ayırırken demek ki fiilin hangi kısmına bakacakmışız? Fiilin mazi bölümüne, yani mazi sigasına bakacağız. Sonra dediğimiz gibi ikinci e, ne yapacaktık? İllet harfi yoksa sahih. Tamam. Ondan sonra bu sahih fiilin içinde şedde var mı? Bakın görüyoruz ki şu fiillerde şedde var. Ve bu tür fiillere işte biz ne diyeceğiz? Muzaaf. Zaten muzaaf bir nevi kat kat edilmiş, bir nevi katlanmış manasında. Burada bakın iki harf mesela e, diyelim ki messenin aslı diyelim ki mesese'dir. Mesela mesese. E şimdi mesese demek mi kolay? Messe demek mi kolay? Tabii ki mesela messe demek daha kolay. Onun için biz ne yapıyoruz? Birincisini ilk önce harekesini atıyoruz. Ondan sonra ikinci ile üçüncü harfi birleştirip şeddeli bir şekilde okuyoruz. Yani işin kısası, kısası, kısaca özeti, bir fiilin kök harflerinde şedde varsa biz ona muzaaf diyoruz. Mehmuza gelelim. Mehmuzun manası zaten e, nedir sevgili arkadaşlar? Hemzelenmiş demek. Bir nevi hemzelenmiş fiil. Şimdi hemze nedir? Hemze harekesi olan eliftir. Şimdi bakın mesela cerae, seime, edine. Bakın dikkat ederseniz şu e'ler okunuyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız şu elifle karıştırıyorlar. Şu elif dikkat ederseniz bunun harekesi yoktur. Ve bu okunmaz. Mesela bakın hafe. Bakın elifi hiç okumadım. Sadece uzatmaya bir nevi yaradı. Kale. Bakın burada yine elifi burada okumadım. Sadece uzatmaya yaradı. Ama şura bakıyoruz. Seime. Bakın i diye okudum burayı. Cerae. Bakın e diye okudum burayı. Bir de özellikle şu küçük hemze dediğimiz genelde şu küçük elif de varsa bu hemzedir zaten. Ama dikkat edin şurada yok. Bu illetli olan kısımda yok. İşte şu he, okunmayan ve küçük elifsiz dediğimiz elif nedir? İllet harfidir. O şu an bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren bakın okunan ve üzerinde özellikle şu küçük elif bulunan kısım. İşte biz buna hemze diyoruz. İşte bu bir fiilin kök harflerinde varsa biz buna ne diyeceğiz? Mehmuz fiil diyeceğiz. Yine hemzelenmiş fiil diyeceğiz. Şimdi bakıyorum ki seime'de şu var. Cerae'de var. Edine'de var. Karae'de var. Evet bu şekil. Şimdi e, üçüncü kısım sahih fiilin üçüncü kısmı salim fiil. Salim de ne şedde bulunan ne hemze bulunan bir nevi normal genelde kullandığımız fiiller. Bakın cema'a, ilk önce bu cema'a şu soruyu soralım. Sahih midir, mu'tel midir? E içinde vav var mı? Yok. Elif var mı? Yok. Ya var mı? Yok. Demek ki ne olamaz? Mu'tel olamaz. Yani illetli olamaz. Ondan sonra içinde şedde var mı? Yok. O zaman muzaaf olamaz. İçinde hemze var mı? Yok. O zaman mehmuz olamaz. E ne kaldı? Salim kaldı. Evet, yine celese, zehebe, laibe, feale. Bakın bunlar hepsi aynı. İlk soracağımız soru sahih midir? Mu'tel midir? Yine söylüyoruz. Vav, ye, elif olmadığı için sahihtir. İçinde şedde olmadığı için muzaaf olamaz. İçinde hemze olmadığı için mehmuz olamaz. O zaman ne kaldı? Salim kaldı. Evet. Sonra mu'tellere geçelim sevgili arkadaşlar. Mu'tel de dediğimiz gibi illetli olan, yani içinde vav, ye, elif bulunan, yani illet harfi bulunan fiillere mu'tel, illetli, bir nevi hastalıklı fiil diyoruz. Biz bir fiile mu'tel dediğimiz zaman ikinci yapacağımız iş, bu illetli fiil birinci harfe mi gelmiş, ikinci harfe mi gelmiş, üçüncü harfe mi denk gelmiş? Ona göre isimlendireceğiz. Şimdi mesela bakın misal. Misal fiil ne, ne diyecek? Kök harflerinden birincisi vav veya ya olursa. Demek ki ona olacak? Misal olacak. Şimdi en, ilk önce vezene soruyoruz. Bu vezene sahih midir, mu'tel midir? E içinde vav var. O zaman otomatikmen mu'tel olacak. İkinci soru. Peki bu mu'tel olan, daha doğrusu bu illetli olan harf birinci harfe mi denk gelmiş, ikinci harfe mi denk gelmiş, üçüncü harfe mi denk gelmiş? E bakıyoruz ki birinci harfe denk gelmiş. O zaman bu tür fiillere, yani illet harfinin kök harflerinden birincisine denk geldiği fiillere ne diyoruz? Misal fiil diyoruz. Mesela bakın vecede. Yine hemen formülümüzü bir nevi uygulayalım. Vecede sahih midir, mu'tel midir? E içinde illet harfi vav var. O zaman ne olacaktır? Mu'tel olacaktır. İkinci soru. Bu illetli harf birinci harfe mi denk gelmiş, ikinci harfe mi denk gelmiş, üçüncü harfe mi denk gelmiş? E bakıyoruz ki birinci harfe denk gelmiş. O zaman bu fiil çeşidimiz misal fiil olacaktır. İkincisine bakalım. Ecvef. Ecvef zaten bir nevi orta karın manasına geliyor. Nedir o da? Kök harflerinden orta harfi, yani ikinci harfine denk geliyorsa bizim illetli harfimiz, ona da ecvef diyoruz. Hemen bakalım hafe. Yine hafe ilk sorumuzu soruyoruz. Hafe sahih midir, mu'tel midir? E bakıyoruz ki elif var. E, elif de illet harfi olduğuna göre bu kelimede, daha doğrusu bu fiil de otomatikmen mu'tel, yani illetli olacak. İkinci soru. Madem bu e, illetli bir fiildir, Bu illet harfi birde mi, ikide mi, üçte mi? Bakıyoruz ki ikide, yani ortada. O zaman bu tür fiillere ecvef diyoruz. Mesela kâle, yine bakıyoruz ki mu'teldir ve ikinci harfe denk gelmiş. Kâme, elif olduğu için mu'teldir ve bu illet harfi ikinci harfe denk gelmiş ve otomatikmen ecvef olmuş. Bunlar da aynı şekilde gördüğümüz gibi ikinci harflere denk gelmiştir ve ecvef olmuştur. Nakıs da tahmin edebileceğiniz gibi üçüncü harfe denk geliyorsa bizim illet harfimiz, ona da nakıs fiil denir. Bakın ne diyor? Kök harflerinden sonuncusu, yani üçüncüsü eğer mu'tel illetli fiilse, pardon illetli bir harfse o zaman o tür fiillere mu'tel fiil diyoruz. Peki üçüncüye de denk gelince de nakıs fiil olmaktadır. Mesela yine hemen reca diyelim ki soralım. Reca sahih midir, mu'tel midir? E içinde illet harfi olan elif var. Otomatikmen mu'teldir. Peki birinci harfe mi denk gelmiş, ikinci harfe mi denk gelmiş, üçüncü harfe mi denk gelmiş? Bakıyoruz ki üçüncü harfe denk gelince bu tür fiillere nakıs diyoruz. Şimdi son bir ayrımımız kaldı. O da lefif sevgili arkadaşlar. Eğer kök harflerinden ikisi illet harfi olan fiillere de ne diyoruz? Lefif fiil diyoruz. Yani illetli harf iki tane olunca o tür fiillere lefif denir. Mesela bakın leva, tava, şeva. Şunda hem vav var hem ya var. Hem vav var hem ya var. İki tane oldu lefif. Lefif de kendi arasında ikiye ayrılıyor sevgili arkadaşlar. Eğer bu lefif yani iki tane illet harfi yan yanaysa, bakın burada olduğu gibi buna makrun diyoruz. Bir nevi arkadaş, bir nevi dost, bir nevi yan yana manasında e, lefifi makrun diyoruz. Şimdi ilk önce niye lefif dedik? E çünkü iki illet harfi var. Niye makrun bir nevi dost, arkadaş dedik? E çünkü yan yana oldukları için, kendilerini bir nevi ayıran bir harf olmadığı için. Şimdi bir de lefif-i mefruk dediğim, mefruk da bir nevi fark edilmiş, ayrılmış, birbirinden uzaklaştırılmış bir nevi manasında. Şimdi mesela leva'ya bakıyoruz. Şimdi vav illet harfi, ya illet harfi. Lefif oldu mu? Oldu. Niye? Çünkü iki illet harfi oldu. Peki bunlar yan yana mı yoksa ayrılmış mı? Tabii ki ayrılmış. Bakıyoruz ki burada bir lam, sağlam bir lam. İki tane illet harfi ne yapmış? Ayırmış. Mesela burada kaf iki tane illet harfini ayırmış. Burada fa iki tane illet harfini ayırmış. Yine son olarak soralım bunlara. Bunlar niye lefif oldu? İki tane illet harfi olduğu için. Niye mefruk oldu, yani ayrılmış oldu? İki tane illet harfini bir tane sağlam harf ayırdığı için. Evet. Bu özeti yaptıktan sonra kitabımızın anlatımına geçelim sevgili arkadaşlar. Bakın kitabımız orada neden bahsetmiş, nasıl anlatmış. Bu tercümelerde dediğimiz gibi üçüncü ders inşallah yapacağız.
Evet, bakın burada ilk önce sahih fiilin burada Arapça e, tabir yapmış. Onun e, daha doğrusu tarifini yapmış. Onu ilk önce okuyalım, sonra örneklere geçelim. El fi'lu sahihu. Sahih fiil. Huvellezî, öyle bir şeydir ki, öyle bir fiildir ki hala asluhu, aslı hali olmuş. Yani aslında yoktur. Aslı ne de ne yoktur aslında? Min ahrufil illeti selâfeti. Üç tane illet harfinden aslı bir nevi boş olan, yani aslında üç tane illet harfinden biri bulunmayan fiillere sahih fiil denir. Peki nedir illet harfleri? Burada hemen söylüyor. El elifu vel vavu vel ya'u. Tamam. Yine söylüyoruz. Üç tane illet harfinden aslı hali olan, aslı bir nevi boş olan, yani kısacası içinde illet harfi bulunmayan fiillere sahih fiil denir. Ne gibi? Misal derase, ketebe, laibe, hafiza. Bakın bunların hiçbirinde vav, ya, elif yok. Kara'a, ekele. Bunlarda da vav, ya, elif yok. Ama hemze olduğu için ne demiştik bunlara? Mehmuz. Şekke, hacce. Bunlarda hiçbir illet harfi yok. Sahih oldu. Ha, içinde de e, şedde olunca muzaf oldu. Mu'teli nasıl anlatmış onu da hemen söyleyelim. Şimdi bu tercümeleri ayetlerin dediğimiz gibi hem tekrar niyetine hem de ayetleri hepsini inşallah tercüme ede, ede, edeceğimiz için üçüncü derse bırakıyorum. Şimdi bunu da inşallah e, tercüme ettikten sonra bu dersimiz inşallah yeterli olacak. Ondan sonra gelecek dersten itibaren dediğimiz gibi hem bu ayetleri hem metinleri inşallah tercüme edeceğiz. El fi'lul mu'tellu, mu'tel fiil, illetli fiil. Huvellezî, yine öyle bir fiildir ki kâne oldu. Ahadu hurufihil asliyeti, asıl harflerinden biri oldu. Yani bir nevi asıl harflerinden biri olursa harfe illetin, illet harfi olursa, asıl harflerinden, kök harflerinden biri illet harfi olursa o tür fiillere mu'tel fiil denir. Vakafe, vaade, vasale. Bakın bunlar nasıl fiillerdir? İlk önce mu'tel fiillerdir çünkü vav var. Sonra misal fiillerdir çünkü e, ne dedik? Mu'tel dedikten sonra diyeceğiz ki bu illet harfi bire, bire mi gelmiş, ikiye mi gelmiş, üçüncü harfe mi gelmiş? Şimdi bakıyoruz ki birinci harfte, birinci harfe denk gelmiş. O zaman bunlar misaldir.
Name, ba'e, kade. Bunlar da bakıyoruz ki nedir? Yine mu'teldir. Çünkü içinde ne var? Çünkü içinde illet harfi olan elif var. Peki birinci, ikinci harf hangisine denk gelmiş? Bakıyoruz ki ikinci harfe denk gelmiş. O zaman ecvef olacaktır. Rama, meşa, sa'a. Bunlar da yine ya olduğu için illet harfi ve otomatikmen mu'tel fiil olacaklardır. Ve üçüncü harfe de denk geldiği için bizim illet harfimiz bunlar da nakıs olacaklardır. Evet, burada yine e, tarifi tekrar etmiş. Biz de tekrar edelim ve inşallah dersimizi bitirelim. El fi'lu nev'ani. Fiil iki çeşittir. Sahihun ve mu'tellun. Sahih olan ve illetli olan. Biz ne dedik? Bir fiile zaten soruyu soruyoruz. Bu fiil sahih midir, mu'tel midir? İllet harfi varsa sahihtir. Pardon, illet harfi içinde barındırıyorsa mu'teldir. Yoksa sahihtir. El fi'lu sahihu fi sahih fiil huvellezî, o öyle bir fiildir ki hala dediğimiz gibi boş olmuştur. Yani yoktur. Asluhu, aslı boş olmuştur. Yani aslında yoktur. Kök harflerinde yoktur. Ne yoktur? Min ahrufil illeti selâfeti. Üç tane illet harfinden aslı bir nevi boş olan, dediğimiz gibi kısacası üç tane kök harfinde illet harflerinden biri bulunmayan fiillere sahih fiil denir. Peki illet harflerimiz nelerdi? El elifu vel vavu vel ya'u. Vav, ya, elif. El fi'lul mu'tellu. İlletli fiil nedir? Yine huvellezî, öyle bir fiildir ki kâne oldu. Yani burada olursa dersek daha tercüme olabilir. Kâne ahadu hurufihil asliyeti. Asıl harflerinden bir tanesi oldu. Yani bir nevi olursa harfe illetin, illet harfi olursa bir fiil, o fiile biz mu'tel fiil diyoruz. Asıl harflerinden biri illet harflerinden biri olursa e, o tür fiil mu'tel fiil olur. Evet, dediğimiz gibi bu özet inşallah bize şu an e, yeterli. Zaten yine söylüyoruz, yaklaşık otuz sayfa artık sahih fiil, mu'tel fiil onunla alakalı olacak. Bu oturduktan sonra biz tercüme ederken, alıştırmalar yaparken artık bunların üzerinde bol bol örnek verince inşallah konu daha iyi anlaşılacaktır. Ve inşallah sizin için de faydalı olacaktır. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.